İyi misin sen?
Yani sinirlerim bozuldu biraz. Kadıncağız.
Ya korkacak bir şey yok Nur. Biraz gel ki takıllıdır. O da bu ev gibi yadigar işte. Emektar. Zaten bahçenin diğer ucundaki müştemilatta yaşıyor. Ya istemediğimiz sürece görmeyiz.
Ee, kapıyı açarken iyiydi. Sonra beni görünce bir şey oldu kadına. Yani böyle bir tuhaf baktı bana.
Seni görünce neden bir şey olsun kadına? Yani tipini mi beğenmedi? Gel bak, rahatla biraz. Burası odan. Nur gel. İşte burası da küçük kaçamağımız boyunca senin odan. Umarım rahat edersin.
Çok güzel bir oda. Ne kadar çok.
Antika var değil mi? Çok eski bir antika o elindeki.
Anlaşıldı. Müze gibi. Dokunmak yok.
Gevşediğine göre ben artık aşağıya gideyim. Şükrü Hanım'a bakayım. O yemek yapmışlar, yollayayım onu. Sen de rahat et. Dinlen biraz. İstediğin zaman yeriz. Olur mu?
Hı? Tamam.
Şükriye, ben sana sofrayı kur. Sonra da çık git demedim mi?
Kerem Bey ama... Ama nasıl olur İnci?
Kapa çeneni. O ismi bir daha anmayacaksın. Anladın mı? O ismi bir daha anmayacaksın.
Ama... Ama nasıl olur? Aman yarabbim.
Aması maması yok. O ismi bir daha söylemeyeceksin. Ve misafirime öyle baktığını görmeyeceğim. Anladın mı? Şimdi defol git bu evden. Defol git!
Vallahi et aynı et, salata aynı salata güya ama kim inanır? Keramet sofrada mıdır nedir? Tadı bir başka vallahi ya.
Afiyet olsun babacığım.
Hı. Ha. Daha böyle çok sofralarımız olacak değil mi Cahit Bey oğlum? Ha? <laughs> Eh, günden güne birbirimize kaynaşacağız, kenetleneceğiz inşallah. E tabii bu müştemilat meselesine gücenmedik desek yalan değil tabii. Ama kızımızın hatırıdır dedik, çıplaktan da olsa yatarız dedik, geçti kurulduk müştemilatımıza. Ama koskoca çiftlik, gani gani o da değil mi yani? İnşallah böyle zamanla hep bir aile olacağız elbet.
Siz bizim ailemizden değilsiniz ki.
<laughs> Hele Hafize, dillere bak dillere. E çocuk tabii nereden bilsin. Bundan sonra biz de ailedeniz Mert Bey. <laughs> Bak Elmas ablanın karnı...
Tamam Tayyar Efendi. Tamam. Tamam sonra konuşuruz.
Biliyorum. Karnında bebek var. Amcamla konuşurlarken duydum. Amcamın bebeği.
Çocuktan alabilir.
Duydun mu Yiğit? Bak kerataya.
Bak benim oğlumun tilki kulaklarına neler duyuyor.
Yiğit'ciğim sen de rica etsem şu ekmeği uzatır mısın? Karnımdaki bebeği artık ben de bir doyurayım değil mi? Ay öyle ağzımdan çıktı bir anda ya.
Anne, senin karnında bebek mi var?
Eninde sonunda öğrenecekti değil mi? Mert, sana bir kardeş geliyor yavrum.
Ama annemle babam küs benim.
Barışmışlar demek ki.
Nur, geliyor musun? Yemeği soğutmayalım istersen.
Geliyorum.
İncim benim.
Gel, gel, gel. Bir şey mi oldu?
Yorgunum ben. Yorgunluktan herhalde. Yemek hazır. Lütfen.
Teşekkürler.
Şarap.
Yok, ben içmeyeyim. Bana iyi gelmiyor.
Kadıncağız gitti mi?
Düşünme artık onu. Dinlenir geçer. Odanı... Odanı beğendin mi?
Kendimi müzede gibi hissetsem de. Evet. Fotoğraf çerçeveleri neden boş? İyi misin? Su ister misin?
Yok. Yok iyiyim. İyiyim, iyiyim. Bir şey dedin sen, ben anlamadım. Ne dedin?
Çekmecede boş çerçeveler vardı. İlgimi çekti.
Bilmem. Bilmem, hiç farkında değilim. Ben yıllar var buraya gelmiyorum.
Bir şey yemeden içiyorsun. Dokunmasın. Ellerin titriyor Kerem. İyi değilsin sen.
Evet, ben yorgunum.
Evet. Farkındayım.
Ben gitsem, seni yalnız bıraksam ayıp olmaz değil mi sana?
Yok, tabii git istirahatine bak, dinlen sen.
İzninle.
<laughs>